Kara çocukla sarı çocuk yorgan almaya gittiler mi?
Gittiler.
İyi. Tamam, demek ki bu mesele halloldu. Sırada ne var? Heh, Ali ile Zeynep barıştırılacak.
Teyze, ya bir dur da bir karışma da. Ya bir karışma.
Aa, karışmadan olur mu Canikom yahu?
Ya bir dur da teyze da. Ya bırak bir de. Ya su akar yatağını bulur da.
Konuşma sen Abdullah, konuşma. Senin böyle şeylere aklın ermez. Bazen suyun önü kapanır, kimse fark etmez. Açmazsan yatak batak kalmaz, sel olur gider. Aa, sen niye öyle duruyorsun? Öğlen oldu. Namazı kim kıldıracak? Hadi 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 hadi.
Tamam da tamam, tamam. Sen de tıkma boğazımıza lafları. Bak bir gün patlayacağım, sel olup akacağım ona göre. Haberin olsun.
Ha, taşarsın akarsın. Hadi hadi. Sen daha teyzeni tanıyamamışsın.
Oğlum sırası mıydı şimdi saçın ya? İşe geç kalacağız.
Sırasıydı abicim. Sen Feraye ablanın bana nasıl baktığını görmedin.
Ne var? Ben geldiğimde ilk geldiğimde bana da öyle bakıyordu.
Olsun. Ne olur ne olmaz abicim. Ben kendimi güvenceye alayım da.
Hah, yorgancı. Gel.
Aha buldum.
Ne oldu lan?
İş buldum abicim. Ben de iş buldum.
Sen yorgancılıktan ne anlarsın?
Tamam be abicim. Yorgancılıkta ne var? Bir iğne bir iplik dik babam dik işte.
Senin anlamadığın bir şey yok ki zaten.
Yani kendim diye söylemiyorum ama on parmağımda on marifet vardır. Yani yalanım varsa şuradan şuraya git.
Gir hadi gir.
Sakine teyze.
Gel kızım.
Biliyorum bana kızgınsın. Yani Ali ile... İnan ben de böyle olsun istemezdim.
Biliyorum güzel kızım, biliyorum. Ama ne oldu da böyle oldu onu bilmiyorum. Her gören size maşallah derdi. Nazara geldiniz. Üzme tatlı canını güzel kızım. Düzelir, her şey düzelir. Merak etme.
Neyse ben gidiyorum, işe geç kalacağım.
Güle güle güzel kızım.
Hiç üzülme Sakin Hanım. Olaya el koymuş bulunuyorum.
Oy Feraye Hanım, ne edeceksin et, barıştır şu keçileri.
Merak etme da.
Nasıl taşıyacağız bunları?
Akşam gelirken uğra beraber götürürüz ya.
Peki sen burada mı kalacaksın?
Kalıyorum tabii ustacığım. Çünkü sen beni işe alıyorsun.
Sen peki anlar mısın bu işlerden?
Anlamaz olur muyum ustacığım ya? Ben var ya yorgancı olarak doğmuşum.
Nasıl yani?
Şöyle yani beni sezaryenle doğurtmuş doktor. Yani çıkarken de elimde bir dede görsün. İğne iplik. <laughs> Yani doktora bırakmadan anamın karnını bile ben dikmişim. O kadar yani.
Peki sen ne diyorsun, yapabilir mi bu arkadaş?
Vallahi yapabilir mi bilemem ama çok istekli ustam. Bence al yanına. Hem bir sanat öğrenmiş olur.
Hem çok az para vereceksin ustacığım. Yani yorganların parasını düştükten sonra bana bir tek yol masrafı falan kalacak.
Peki hadi başla bakalım.
Vay be ustam, ver elini öpeyim.
Estağfurullah.
Efendim Hakan. Nereye? Tamam. Hadi ben kaçtım.
Akşam uğra. Allah'ım. Sen nasıl bir kariyer bahşettin bana ya? Orta saha, forvet derken yorgancı olduk. Trabzonspor 38 küme birden düşse daha iyiydi ya. Aslında fena işte değil ha. Rahat bir kere. E kolay da. Ben bu işi var ya, gözüm kapalı bile yaparım.
Oho! Daha ilk günden uyuyan çırak mı olur ya? Ziya kalk oğlum kalk.
Ya abla git ya, uyuyorum ya, bir uyutmadın ha.
Oğlum kalk hadi, müşteri gelecek şimdi, kalk.
Ya abla, usta, pardon ustam ya, ben ablam şey etti diye şey ettim abla.
Bu ne ya? Ne yaptın sen?
Bu ne ya? Kim yorganı beni...
Ulan hani sen doğuştan yorgancıydın ha? Hadi al şunları da yürü eve hadi.
Kovuldum mu yani?
Yok be evladım. Bugün git iyice uyu, istirahat et, yarın da işe adam gibi geldi hadi.
Ustam benim be. Yarın var ya böyle makine gibi olacağım usta. Tek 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 tek.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ha bak ha böyle dikişin üzerinden gideceksin. Ha böyle böyle çizgilerin üstüne böyle dolanacaksın. Anladın mı?
Çizgiyi kaçırma, sabrımı taşırma. Tamam anladım, çözdüm ben bu işi Sakine teyze.
Yok uşağım çözmeyeceksin. Düğüm atacaksın da.
Yorgancı Ziya, Yorgancı Ziya, Yorgancı Ziya.
Kaybolun lan! Sabah kendimi diktim, şimdi sizi dikerim ha, hiç acımam, değil mi? Pardon Sakine teyze.
Anladın mı uşağım? Ha böyle yorgancı amca da sana göstermiştir. Ha böyle böyle gideceksin.
Yani.
Ha böyle böyle.